Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Iostcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Iost bizim kesinlikle sepetlerde bulundurulması gereken dediğimiz coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Güncel fiyatı şu anda üç bin yüz otuz bir seviyesinde ve üç bin on sekiz seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar iki bin beş yüz altmış dört geri çekilmedeki potansiyel hedefimiz. Yükselişler için takip etmemiz gereken en önemli direnç seviyesi arkadaşlar beş bin sekiz yüz yirmi altı. Yani dört bin dört yüz iki de önemli bir direnç. Fakat ana yükselişin gelebilmesi için beş bin sekiz yüz yirmi altı seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar. Şu seviyeden Iostcoin maliyetlenilir mi? Bu seviye Iostcoin maliyetlenmek için gayet uygun bir seviye arkadaşlar. Kesinlikle sermayenin tamamıyla değil, bir kısmıyla, çünkü olası geri çekilmeleri göz önünde bulundurarak şu seviyeden Iostcoin'e giriş yapılabilir arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde maliyet düşürme yöntemine gidilir, ekleme yapılır, adet sayısı artırılır ve sonra arkaya yaslanır. Coin'in yükselmesi beklenilir arkadaşlar. Tepelerden eğer Iostcoin maliyetlendiyseniz endişe etmenize gerek yok. Çünkü Iostcoin eninde sonunda yükselecektir arkadaşlar. Yani benim Iostcoin'de sıfır nokta beş yani elli sent hedefim var arkadaşlar. Bu da nereden baksanız, yani şuradan baktığımız zaman on altı on yedi x'lik bir yükseliş anlamına geliyor. Bu potansiyeli taşıyor Iostcoin. Piyasanın olumluya dönmesiyle birlikte ilk etapta sekiz bin seviyesine kadar, sekiz bin beş yüz seviyesine kadar yükselişi bekliyorum ben. Gireceğimiz boğa sezonuna dayalı olarak da arkadaşlar elli sent iOS'ta potansiyel benim yükselişteki beklentim. Ee, hiç maliyetlenmediyseniz iOS'tu bu seviyeden tekrar ediyorum maliyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Ancak geri çekilmeleri göz önünde bulundurarak, yani sermayenin tamamıyla değil bir kısmıyla, e, coin'e giriş yaparak buradan girişinizi yaparsınız. Olası geri çekilmelerde maliyeti aşağıya çekersiniz arkadaşlar. Tepeden maliyetlenen arkadaşlar için de zaten yükseliş, e, hedefini söyledim. Kesinlikle karamsarlığa kapılmaya veya işte coin aldık elimizde patladı yükselmeyecek vesaire etmeyecek moduna girmeye gerek yok arkadaşlar. Bu coin eninde sonunda yükselişini yapacak. E, zaten olumlu bir piyasadayız biz arkadaşlar. Kesinlikle piyasada olumsuz hiçbir durum yok. Bitcoin'in şu geri çekilmesi de gayet normal arkadaşlar. E, sürekli piyasa yükselmez. Arada düzeltmeler, arada kar realizasyonları gelir. Şimdi yatırımcı coin'i alıyor. E, coin belli bir yol aldıktan sonra satıyor. Sonrasında geri çekilmede tekrar maliyetleniyor. Yani piyasada bu tarz durumların olması gayet normal. Kendinizi karamsarlığa sürüklemeyin arkadaşlar.
Beklediğiniz sürece zarar etmiş sayılmazsınız. Satmadığınız sürece zarar etmiş sayılmazsınız arkadaşlar. Fakat zararına coin'i satarsanız eğer zararınızı onaylamış olursunuz. Ama zararda beklerseniz bu altı ay sürer, bir yıl sürer, bir buçuk yıl sürer. Fakat sonrasında piyasa normalleşir, yükselişler başlar, bir boğa sezonuna girilir ve aldığınız rakamın da çok çok üstün seviyede satma imkanınız olur. Onun için panik yapmanıza gerek yok. iOS'ta da geri çekilme ve potansiyel yükseliş hedeflerini belirttik arkadaşlar. Ee, ıost için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.